Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 Mobile'de yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar klasmanda oynayacağız ama şöyle bir şekilde oynayacağız. Orta kafa dizilişiyle oynayacağız ve forvetimizde ANOSİKE Ementa yok. Ondan daha iyisi var kardeşim. Şöyle tıklıyoruz. Lorenzo Lucca kesinlikle ben buldum. Yani Yusuf Erensoy falan bulmadı. Hiçbir şekilde alakası yok. İsmail Özer buldu kardeşim. Bu kadar basit. Yusuf abi bunu yarın öbür gün paylaşır. Sizi de keklemeye çalışır. İnanmayın yani. Benden çıktı, patenti bende. Ya bu adama diyoruz ki abi diyorum şu işleri bırak artık ya. 2000 derece ol, 2100 derece ol. Klasmanda millete bir şeyler göster. Ya kendini kanıtlamadan oyuncu sunuyor piyasaya. Babacım millet niye senin lafınla oyuncu denesin? Bak İsmail Özer denerse oynarlar. Çünkü kendimizi gösterdik, kanıtladık. Yani nereden geliyor bu özgüven? Gerçekten merak ediyorum. Buradan ona soruyorum abi. Bu gereksiz özgüvenin sebebi nedir ya? Neyse ki arkadaşlar piyasa yetim değil. Yetimlerin başında biz varız. Lorenzo Lucca. Abi gülmemek için kendimi çok zor tutuyorum ya. Kafası 98. Abi adam vurduğunu atıyor. Öyle bir çar. Bitiriciliği düşük ama Yusuf abi bu arada Yusuf abiye danıştım. Abi dedim basın verir misin buna özel? Ben buldum da sen basın ver dedim. İsmail'cim dedi bu şekilde basarsan iyi olabilir dedi. Teşekkür ettim ben de. Fazla söz hakkı vermedim. Hemen çullanıyor oyuncu çünkü öyle bir yapısı var. Ementa'yı falan da benden almıştı biliyorsunuz. Zıplaması 98, fiziksel teması 99, gördüğünüz gibi Lorenzo Lucca'nın bu şekilde arkadaşlar. Tabi işin şakası, gerçekten oyuncu Yusuf abi önerdi bana. İsmail dedi İtalya'da Udinese takımında oynuyormuş arkadaşlar bu oyuncu. Orada dedi bir kafacı var, Ementa'dan daha iyi dedi. Ben dedim ki abi ne videosu çekeyim, ben aklıma video gelmiyor. Önerdi yani bunu. Dedi al sana video ya. Al sana video. Dedi ki 8K izlenecek bu video dedi. Nedense 8 dedi bilmiyorum. Yusuf abinin kanalını şuraya bir yere bırakmayacağım. Yusuf Erensoy yazın çıkıyor zaten abi. Onunla da uğraşmayayım artık. Gecenin 12'si. Yayını da yeni kapattım. Gerçekten gergin bir yayındı. Sinirli bir yayındı. Rakibimiz Hip Bip gelmiş. Neden böyle bir niki var bilmiyorum. Mesela bunun anlamı ne ya? Cidden çok merak ediyorum. Bir sormak isterdim rakibimize. Arkadaşlar duruma göre bir ya da iki maç yapacağız. Stadyumu şöyle Old Trafford yapalım. Erkek gibi Old Trafford'da oynayalım. Lucca'nın bu arada basımını ben göstermedim değil mi? Gerizekalıyım çünkü. Arkadaşlar şu yukarı bakan ok var ya, ona 21 tane veriyorsunuz. Bir de kaleci 1'e 5 tane veriyorsunuz. Maçtan sonra göstereceğim ama göstermeyi unutursam diye söylemiş olayım. Bakalım Yusuf Erensoy Ementa'yı piyasaya kazandırmıştı. Bakalım Lucca'yı kazandırabilecek mi? Onun kanalı da takip edin, videosu gelecek. Ben ondan önce paylaşıyorum ama umarım önüne geçmeyiz adamın. İçeriğinin yani. Bir şey olacağını sanmıyorum çok ya. O paylaşınca onun kanalında bu tarz videolar daha fazla tutuyor. Onu fark ettik. Şimdi Figo.
Figo'dan Lam. Lam çıkarmadı topu. Lam. Lucca. Tam olarak Lucca'yı açtım. Lucca. Bu arada bir maç yaptım arkadaşlar. Tchouaméni. Çok bastım. Bir maç yaptım Lucca'yla, çok güzel bir kafa golü attı. 1-0 aldırttı maçı bana. Çok orta açamadım. Bağlantı bok gibiydi. Bakalım şimdi bakalım Lucca neler yapacak. Saliba indirdin mi onu? Harikasın lan. Figo. Mbappe. Mbappe'den Figo'ya doğru. Figo önüne alabilecek mi? Tamam, pres. Pres. Lam. Lucca. Ayağım var. Ben ayağımla da atabiliyorum dedi. Lucca. Oha, bitiriciliği 74 bunun. Astı be. Neymişsin sen Lucca? Ementa böyle topu ayağına alıp gidemiyor bu arada. Yani Ementa'da yok. Bunda Ementa'da olmayan bir şey var abi. Mükemmelsin Lucca. Gerçekten bunu da piyasaya kazandırdı. Yusuf abi harbiden var ya bu işi biliyor ha.
The feds is watching, niggas plotting to get me. Well,
Figo bomboş. Lucca şimdi ağır tabi arkadaşlar. Biraz ağır kalacak. Lucca'yı açtım abi. Mbappe'ye değil. Ya kodumunun oyunu. Zaten orta fırsat az veriyorsun. Gerçi az vermiyor. Yani bu dizilişte biraz ofansif olduğu için orta açılabiliyor daha çok. Kaçırdık onu. Gol. Oo, pas verdi. Gerçekten salak bir rakiple oynuyoruz. Oy, atsaydı var ya çok iyi olurdu. Hop. Figo aldı tekrardan. Lucca lütfen kaç. Lucca. Lucca. Tamam. Eyvah. Çok kötü vurduk. Seken topu çok kötü vurdu. Tabi bitiriciliği 74 abi, normal. Mbappe, Figo. Figo. Oo, hoca. Hoca kafama vurdu ya. Lucca biraz geç kaldın ama bir de kötü verdin. Abi. Ah, ben bu oyunu anlayamıyorum bazen. Ama bugün bir yakışıklıyım ha harbiden. Arkası önünde kaldı biraz. Rakibimiz şu an şut çekiyor ve gerçekten şu an rakibimizin bir baskısı var. Ama kırarız o baskıyı. Çok uzun sürmez.
The attendance for this match was 71,890.
Lucca. Lucca'ya bile kontra hedef verdik. Lucca gidiyor. Lorenzo Lucca. Lorenzo Lucca. <laughs> Abi. Kalecinin yanından giderim diye düşündüm de Lucca ile nereye gidiyor anasını satayım. Vini Lam çok iyi girdik araya. Güzel oynadı bu arada orayı. Figo. Figo'dan Rumeni offside. Yani saliseyle kalıyoruz ya offside'de, kafayı yersin. Adams uzun gönderdi. Baggio'ya doğru ama Nesta indirdi. Tchouaméni sakın buradan bir gol çıkmasın rakibe. Sakın. Bak. Yani anlamıyor ben. Buradan Rummenigge hadi tut şimdi. Aha, Tony Adams'la kapatırsın orayı. En aşağıya atabilirim aslında. Şöyle bir fake. Rummenigge, Mbappe, orada pas verecektim. Ortaya gitmeyecektim. Gereksiz oldu bir tık. Şimdi Rummenigge. Eyvah ki ne eyvah.
Saliba indiremedik. Mbappe. Lam Figo. Figo'dan Kaka. Kaka'dan Mbappe. Mbappe. Rummenigge. Ya şu fake'ler, ya şu çift dokunuşlar neden olmuyor yani, anlamış değilim. Evet, ağzına sıçayım ya. Yiyeceğiz. Tamam, yemeyeceğiz. Lam. Figo. Hadi gel. Geldi, aldı gerçekten. Ne tilt rakipsin be. Ne uyuz rakipsin. Saliba at şu topu. Ha 4'te oynuyoruz abi. Gören sanacak birinci klasman maçı ya. Nasıl bir defans aşkıdır abi. Kaybedeceksin oğlum. Yok sana puan. Figo şimdi Mbappe. Hadi bunu tut diyeceğim de tutuyorsun. Neyse biraz içeri gidelim. Luka'ya yakından kaldıracağım. Luk.
Two added minutes has been indicated.
Abi Yusuf abinin vereceği oyuncu bu kadar olur. Bir inanmıştım hani belki diye. Evet arkadaşlar 1-0 kazandık maçı ama bu bize yetmez. Hemen bir maç daha atalım. Bilal geldi arkadaşlar rakibimiz. İsmi biraz değişikti. Irkçı bir söylemde bulunmamak için orayı keseceğim. Rakip takıma bakalım. 4-1-2-3 oynuyor. Top çevirme oynuyor. Güzel. Evet Luka bu sefer dikmiş. Bakalım rakibine de dikebilecek mi? Oğlum saçlarımın şurası var ya, bak şuralar. Saçım gölge oluyor lan orada ışık tepeden vurduğu için. İnanılmaz hoşuma gitti bu arada.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Şimdi Tchouaméni Rummenigge. Rummenigge Luka'ya indirdik. Luka'dan Rummenigge'ye doğru olmadı. Ben niye Luka'ya indiriyorum? Niye Luka'yla pas yapıyorum abi? Mal mıyım ben? Bu kadar pas delisi olunmaz ya. Mane gel. Abi 4-3-1-2 oynuyoruz ya, o yüzden. Alıştık pas yapmaya. Ayağımda çok tutmuyorum topu artık. Yusuf abi dedi ki eskiden daha sakindin dedi. Bu arada cidden bunu söyledi. Hani eskiden daha ayağında tutardın, sakin oynardın dedi. Bence 4-2-2'ye dön falan dedi. Dedim abi 4-3-1-2'de iyi gidiyoruz. <clears throat> Bakalım belki arkadaşlar deneriz. Yani o öyle dedi diye şimdi bir aklıma da girmedi değil. Yani Yusuf abi kötülüğümüzü istemez hiçbir şekilde. Ulan var ya, yılın golünü atıyordum ha. Ya şükür etti. Oo, Figo bomboş. Sen ne kadar boktan bir defans yaptın öyle. Luka! Kafasını değil, ayağımla da atarım diyor. Az önceki boş kaleyi telafi etti. Orada Rummenigge de olsa kaçırırdı onu beyler. Gireceği yoktu o topun. Luka ile bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yani Rummenigge'nin de öyle şutlar kaçırmıştı var. Boş kaleye bazen atamıyorlar gelişine. Tamam. Şu fake yedin mi? Yemedi. Aldım tekrar.
Kaka 2-0. Lukka'yı açmak istedim de hedef adam olduğu için içeride değil. Kendini geri atıyor. Birden içeri koşuyor. Geri attığı ana denk geldik. Ama Kaka attı. Güzel. Fark etmez. Lukka babanın iki maçta da golü var. Ama kafasını tam gösteremedim size. Kafayla hiç atmadı sanırım. O güzel olmadı pek. Olmadı. 3. maçı yaparız. Ne olacak anasını satayım. O. Şu toplar çok iyi gidiyor. Bunu düzelttikleri iyi oldu harbiden. Lukka. Lukka! Oğlum daracık açıdan yine iyi vurdu ha. Kaka. Lam. Şimdi bak şunu bekledim. Güzel kapattı Cruyff orayı. Bilinçli kapattı, iyiydi. Oraya atacağımı hissetti adam herhalde. Lam şimdi. Lam'dan Mbappe. Mbappe aldı önüne. Çekti topu. Hop bir fake daha. Lam baba pike yapanım var. Carlos çok hızlısın be.
There will be 1 minute added time.
Bu kadar pırpır olmana gerek yok. Düşmanın değiliz. Rummenigge'ye gitti. Luka nerede? 31'de. Allah'ım ya Rabbim ya. Geldi. Luka sana geldi top valla. Tchouaméni'ymiş. Luka neredesin? Nesta. Birden pres yapacağım, beklemez. Haaland. Saliba. <laughs> Baba gibi ya. Stoper dediğim böyle olur kardeşim. Eyvah. Carlos Mbappe harikasın. Verdik şimdi pasımızı Figo. Figo Kaka. Kakarume. Ya gelişine ver işte.
Attendance for this match 71,898.
Ya şu topu kontrol etmeyin be. Etmeyin. Eyvah güzel vurdu. Yamal. Lamin. Lamin aldık topu. Luka'ya doğru bir pas. Luka tek top. Kaka. Rummenigge. Mbappe gidiyor dikine. Orada ya abi otopres yapıyor çift sıkıştırmayla. Deliriyorum. Attım. Ulan indirdin lan. İndirdin, gole gittik. Rummenigge. Mbappe. Rummenigge'den beklediğim şey biraz ekstraydı yani. Kafayla oraya atamaz. Evet oraya atacağım. Bak bilip engel olan bak. Bak. İki ayağımın içinden geçen top. Şutta ve pasta. İzle. İzlemedi. İzleseydiniz görürdünüz. Tamamen senaryo ve kurgu goldür. Konami ananı avradı. Mbappe şimdi çok güzel bir top. Luka. Luka. Of. Abi var ya, güncelleme öncesi bunu keşfetseydik daha başka olurdu. Mbappe. Luka. Yapma Luka. <coughs> Ölüyordum lan. Kale çıkman lazım Oliver. Gerçi bastı bir şeyler o da. Allah'tan <laughs> o da bastı bir şeylere.
Lam. Çok iyisin. Kaka yukarıyı gördün. Figo. Ezbere bir toptu. Lam harikasın. Şöyle Rummenigge. Rummenigge'den Mbappe. Mbappe kafayla önüne doğru indirdi. Luka'yı açtık. Luka. Oğlum kaleci niye çıkıp duruyor ki ya? Gereksiz gereksiz.
2 added minutes has been indicated.
Gayet de gerekli çıkıyor da işte. Çıkmasın abi, video çekiyoruz. Tchouaméni götünü başını dönmesen alacaksın lan. Lamin. Eyvah yapma. Yapma. 2-1 aldık beyler. Bu da yetmez. 3. maça. Evet arkadaşlar, sistem rakibimiz belirledi. İlerleyelim bakalım. Rakibimiz Chelsea geldi. Başarılar dileyelim. Rakibimiz de 4-1-3-2 oynuyor. Modric'i göbek yapmış. İlerleyelim bakalım. Rummenigge'nin vuruşuyla başladık. Kaka Rummenigge. Rummenigge Tchouaméni. Saliba. Lam. Lam'dan Figo. Gitmeni bekliyorum kral. Bak ya Mbappe gerçekten aptal. Fırsatçı golcü diye mi böyle acaba bu? Niye dudak uçuklatan oldu? Şuraya atacak ha. Evet sıçacak. Şu an sıçtığı dakikalar. Emin olun sıçtığı dakikalar. Tamam şu topu aldım ya. Abi sen sıçacaktın, gole geliyorsun. Nasıl oldu o iş? Drogba. Drogba. Saliba harikasın. Yani orada alırdık 50 kere o topu alamadık. Mbappe'den Figo'ya doğru. Beckenbauer'ı Figo'ya getirseydi alabilirdi. Lucas. Babacım adam vuruyor. Bu adama engel olamaz. Olamaz. Figo'dan Rummenigge. Rummenigge inşallah vereceksin kral. Tamam. Figo. Direkt ortaya gideceğim arkadaşlar. Figo açtı. Kaka ne alaka abi ya. İçeriye de hiç bakmadım ki. Çok geride kalıyor. Hedef adam olduğu için. Lam. Kaka, Figo tamam fark etmez. Biriniz alın o topu. Çizgide kurtardı ya. Şu çocuktaki şansım olsa var ya klasman ilk 10.
Ebenin amı.
Bak bana doğru gelmeyeceksin kemiğine. Ya abi çok zor ya. Gerçekten bu adamı kafayla buluşturmak çok zor. Geride kalması sıkıntı. Hızından dolayı mıdır? Hedef adam diye mi? Ementa böyle değil. Ementa gidiyor. Gayet. Bak. Dolduramıyorum abi, tüp yok. Tüp dolmuyor. Tüp de olsa Lucas'ın kafaya gidecek. Tüp de olmadığı için gitmiyor. Geçmeyecek. Aha. Hayır hayır hayır. Ya Lucas sandım onu. Lucas sandım onu. Abi. Ağlamak istiyorum ya gerçekten. İptal de edemedim. Pas iptal niye yok bu oyunda? Onu koydumun Konami'si. Şutu ettiğimiz gibi pası da iptal edelim. Bu kadar zor mu bunu getirmek? Lam indirdin.
Figo. Mbappe'den Figo. Figo'dan Mbappe. Git Davis git. Kahretmesin. Sadece hızın var ve bu yüzden aldın. Hızı olmasa çöp. Rummenigge.
2 added minutes has been indicated.
Lucca. Gol. Beni bağlamaz abi. Adam 10 numara kafa vurdu. Ara pas atsak daha iyi olabilirdi havadan ama normal pas da güzeldi. Abi aptal gibi pas hataları. Aptal gibi. Çocuk görerek oynuyor. Biz mal gibi oynuyoruz ama 3 tane atmışız. Pedri, Xavi Simons. Costa. Evet. Aynen aynen. Aha. Aynen. Yemin ediyorum var ya, attığım gollere yediğim gollere bak. Gerçi bizim de attığımız golün biri balıktı ya. Onu da kabul etmek lazım. Ama bu kadar saçma değil be. Yani ne bileyim abi, ben yedim bir momentum gibi geliyor. Çünkü gerçekten önünde kalıyor. Ekstra yani. O nasıl gol abi mesela? Benim attığım çarptı girdi. 12 de öyle olsun, laf etmeyeceğim. Sekiyor, çarpıyor, ediyor, önünde kalıyor, vuruyor ya. Çok komedi goller yiyorum bazen. Neyse, Nesta. Den Figo'ya doğru. Lucca'yı da kaçırdık, iyi oldu. Gider artık herhalde dikine. Ya kale, kale, kale. Lan. Lucca! Allah cezanı vermesin. Abi ya. Bilmiyorum, Ementa'dan iyi değil gibi bu arada. Ementa daha iyi gibi. Evet, harikasın kral. Uuu. Tamam bizde. Saliba. Verdik şimdi Lam. Mbappe. Güzel oynadı bu arada. Of, çok iyi oynadı bu arada. Yani göre göre oynuyor. Aslında iyi de oynuyor ama defansını kötü yapıyor işte abi. Defansını kötü yapıyor. Lorenzo Lucca'yı bir out'tan ilk kez şişiriyoruz. O da Rummenigge'ye gitti. Kahretmesin.
2 added minutes has been indicated.
Saliba aldık. Abi. Ya. Evet arkadaşlar, 3-1 kazanıyoruz. Yani 3 maç yaptık. 3'ünde de goller vardı. 3'ünde de gol attı mı bizimki? Sanki attı. Rakibe bakalım. Rakibimiz de ikinci klasmana çıkmış en fazla. Ama güzel oynadı bence. Defansını kötü yapıyor. Evet yani gördüğünüz gibi fena değil bizimki ya. Yani gerçekten fena değil. 4 maçta 5 gol atmış. Oha.
Yani aslında gerçekten fena değil arkadaşlar. Bilmiyorum, asisti var mı? 5 gol 0 asist ama vurduğunu atıyor. Boş kale falan da kaçırıyor bazen. Bitiriciliği düşük. Ama arkadaşlar <clears throat> Ementa ile ikisi bence yan yana oynarlar yani. Bu adam iyi aslında. Çok sırıtmaz. Belki aranızda daha iyi basabilecek arkadaşlar vardır. Ama ben yine de şöyle basımı göstereyim meraklısına. 21 havadan ok. 5 de kaleci 1. Böyle arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir görüşe kadar. Hoşça kalın. Bay bay.